Bir proje tutmaz olsun, hemen ardından saçma sapan benzerlerini yapmaya çalışıyorlar onu özenip. Squid Game'i biliyorsunuz zaten. Son zamanlarda her yer Squid Game ile alakalı bir şeylerle dolu. Millet çok abartınca ben de bir izleyeyim dedim. Müthiş bir dizi diyemem. Çok daha iyilerini gördüm. Hitap eden kitlesi için müthiş bir dizi herhalde. Belli bir iki çizginin arasında en üst kısma dayanmış bir proje diyebiliriz belki de. O yüzden de insanları kendisine fazlasıyla bağlıyor. Bayağı da kazançlı bir proje olmuş. Netflix Squid Game'in ilk sezonuna 24 milyon dolar yatırıyor. Karşılığında 900 milyon dolar kazanıyor. Çılgın bir para. Hemen bunun da bokunu çıkartıp bence 6-7 tane sezon <laughs> çıkarabilirler. Ne kadar sömürebilirsen artık. La Casa gibi yaparsınız, Walking Dead gibi yaparsınız. Bir de hazır diziden konu açılmışken şu da benim aşırı sinirimi bozdu bak. İnsanlardaki bu cinsel açlık var ya, cinsel açlık beni çıldırtıyor. Kadın görmesinler ya, hemen böyle takip edecekler. Dizideki başrol oyuncusu dizi patladıktan sonra 3,5 milyon takipçiye mi ne ulaşıyor? Dizi boyunca toplasan 50 cümlesi olmayan kıza bakıyorsun 20 milyona ulaşmış sıfırdan. Dişi herhangi bir şey görmeyelim biz ekranlarda. Hepsini takip edelim ya. Bir bölümde 5. bölüm mü 6. bölümüne misket oyununda kızın karşısına gelen kız var ya, büyük ihtimal onun takipçi sayısı da başrol oyuncusuna denktir. Kız bir bölümde toplasan 20 tane cümle falan <laughs> kuruyor. O da geçmiştir. Medyadaki cinsel açlıktan nefret ediyorum. Ama konumuz bu değil. Hollanda'da SBS6 kanalının düzenlediği Dans Maratonu adlı yarışma programı kamuoyunun tepkisine neden oldu. Yarışmaya katılan 200 kişi 100 bin euroluk para ödülü için en az molayı vererek 50 saat boyunca dans etmesi Netflix'in popüler dizisi Squid Game'e benzetildi. Akciğer hastalarının tedavisi için destek sağlamayı amaçlayan ve perşembe günü başlayan yarışmaya 100 çiftten oluşan 200 dansçı katılırken biri finalde olmak üzere toplam 2 yarışmacı sedye ile hastaneye kaldırıldı. Bu arada bu tarz yarışmalar her zaman birilerine bağışta bulunur. Buradaki maksat şudur: bize küfür gelecek, bakın biz yardım yapıyoruz, bağışta bulunuyoruz kalkanı oluşturmak. Gerçekten bir yardımda bulunmak istediklerinden dolayı yapmıyorlar bunu, haberiniz olsun. Sadece yaptıkları saçmalıklara karşı daha az hakaret edebilin diye veya hakaret ettiğinizde bağış tapar mı diyeyim artık, yardım tapar mı diyeyim, o tayfayı sizin üzerinize salmak için. Bunu birçok projede yaparlar. Eleştirilere yanıt veren SBS 6, katılımcıların güvenliği konusunda hiçbir zaman endişe duymadıklarını ifade ederek tüm katılımcılar programdan önce dikkatlice tarandığını aktardı. Katılımcıların program süresince hem görsel olarak hem de ekipmanla sürekli olarak izlendiklerini ifade eden SBS 6, sağlık ekibinin 56 kişiden oluştuğunu açıkladı. Olay orada sağlık ekibinin olması değil zaten. Olay böyle bir saçmalıkla insanların hayatını tehlikeye atmanız. Tabii ki burada şunu da diyebilirsiniz. Katılan katılır size niye diye, ama 100 bin eurodan bahsediyoruz. Hollanda'daki 100 bin euro yine oradakiler için çok bir para ifade etmeyebilir. Ama burada ortaya bir 100 bin euro koy, 50 saat boyunca break dans <laughs> yaptırırlar adama. Şahsen ben 50 değil ama bir 25-30 saat dans ederim diye düşünüyorum böyle bir durumda. En azından Şansımı denerim. Çok büyük paralar. Yarışmayı bir çift kazanmış. Hayırlı olsun ne diyelim. Paranın yarısını büyük ihtimal fizik tedaviye falan harcayacaklar ama olsun. 50 bin euro da paradır. Onunla da bir şeyler alabilirsin herhalde. Bir yandan endişe ettiğim olay şu. Büyük ihtimal Squid Game çekilmeseydi böyle bir şeye imza atmazlardı diye düşünüyorum. Maksat insanların sınırlarını zorlamak, onlar üzerinden de para kazanmaya çalışmak. Herhangi bir iyi yönü var mıdır? Tartışılır. Belki vardır başka bir bakış açısına göre ama ben uykuluyum şu an, o kadar da aklıma gelmiyor. Ama beni rahatsız eden asıl nokta şu ki insanlar bu tarz olaylara kendisini fazlasıyla kaptırabiliyor. Biz de bir şeylere hayran olabiliyoruz. Fazlasıyla sevdiğim yapımlar benim de var tabii ki. Ama onun için de saçmalamayı da düşünmüyorum doğrusu. Witcher'ı severim, Yüzüğü severim, Game of Thrones'u severim ama onlar için de çılgın atmam. Bu konularda yapabileceğim tek kerizlik şudur. Orada gördüğüm bir şeyin dekorunu almak. O kadar. Eskaza ileride bir gün gerçekten tehlikeli bir şey çok fazla yayılırsa işte o zaman görürüz olayı. Daha tehlikeli bir olayda dünya genelinde şiddet artışını durduk yere arttırmış olabilirler. Şu sıralar mesela çocuklardan yana çok fazla şikayet geliyor. Okullarda çocuklar birbirleriyle yarışmalar yapıyorlarmış ve kaybeden kişileri dövüyorlarmış. Bu Türkiye'de de var. Ayrıyeten Amerika'da çok yaygın. Kore'de baya baya yaygın. Engellenemez bir şiddete dönüştü yani olaylar kısacası. Daha ciddi olaylarda bu çocuklar birbirlerine neler yaparlar kim bilir. Burada tabii sorumsuzluk çocukların velilerinde. Oğlum kontrol edin biraz çocuklarınızın neyi izleyip neyi tükettiğini. Bazıları bayağı gerizekalı gerizekalı yapıyorlar. Mesela çocuklara benim animasyonları izletiyorlar lan. Benim animasyonlar çocuklara gider mi? Bazı olaylarını görmüyorsunuz ama ben kıyıya köşeye yerleştirdiğim bile oluyor bazılarında. Şundan korkuyorum, bir gün gerçekten çok ciddi bir dizi veya film böyle bayağı şiddet içeren popüler olduğunda bu insanlar birbirlerine ne yapacaklar? Özellikle çocuklar. Al başına belayı o zaman. Tabii ki bu konularda yasakçı bir insan da değilim. Öyle sağ solda Netflix kapatılsın, TikTok kapatılsın, YouTube kapatılsın diyen tayfadan hiç değilim. Genelde bunların savunma gerekçeleri de böyle oluyor. Çocuklar görüyor, örnek alıyor. Böyle bir durumda sen niye çocuğa gösteriyorsun? Yani ortada kapatılacak bir kişi varsa büyük ihtimalle sensindir. Sizin bu konular hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.